67. Cannes Film Festivali'nde finale sayılı saatler kala görücüye çıkan iki film beğeni topladı. En son 2006 yılında Altın Palmiye'ye ulaşan 77 yaşındaki usta yönetmen Ken Loach bu yıl yarışma kategorisinde Jimmy's Hall isimli filmde yer alıyor. Filmde 1920'lerde Katolik Kilisesi'ne karşı gelen komünist Jimmy Carlton'ın İrlanda'da bir köy kavşağında bir dans okulu açmasıyla yaşananlar aktarılıyor.
Who in the hell do you think you are? Running classes in my parish without my permission. No permission required. That's the point. We built it ourselves. Education is the exclusive reserve of Holy Mother Church, not semi-illiterate.
Ancak Kırmızı Halı'da ilgi çeken bir diğer isimse 25 yaşında 5.
Don't patronize me.
uzun metraj filminde imza atan Kanadalı yönetmen Xavier Dolan oldu.
I will not have a communist on my turf defy the church.
Mommy isimli filmle Dolan, sorunlu ve şiddetli bir ergenlik dönemi geçiren bir çocukla onu yalnız büyüten annesi arasındaki sorunları konu ediyor. Dolan usta yönetmenlerle Cannes'ın Kırmızı Halısı'nda olmanın çok büyük bir gurur kaynağı olduğunu belirtiyor.
Et ça vous fait quoi d'être avec Ken Loach, Godard, des gens qui ont 60 ans de plus que vous presque?
C'est très émouvant, puis c'est très intimidant en même temps, mais en même temps, je suis fier de mon film, je suis honoré, évidemment, d'être en leur compagnie, mais je suis fier aussi pour mon film d'être dans ce catalogue-là.
Bu çok duygusal ve aynı zamanda korkutucu. Öte yandan filmimle de gurur duyuyorum. Yani onlarla olmaktan da gurur duyuyorum. Filmin burada olması onların seçimi. Euronews muhabiri Frédéric Ponsard Cannes'dan bildiriyor.
Les films du doyen britannique Ken Loach et du jeune Québécois Xavier Dolan ont été très bien accueillis par les festivaliers.
İngiliz duayen Ken Loach'la genç Quebecli Xavier Dolan'ın filmleri festivaldekiler tarafından beğeniyle karşılandı.
Ils ont donc toutes leurs chances d'apparaître au palmarès final samedi.
Bu yüzden cumartesi günkü finalde hepsi için bir şans var.
Sur le tapis rouge du Festival de Cannes, Frédéric Ponsard, Euronews.